Peki anlatın bize biraz yarışmayı, içeriğini, niteliğini, özelliğini, kaçıncısını yapıyorsunuz.
Tabii. Anladım.
Sonra biz daha önce İstanbul'da stüdyoda sizle yayın yaptık. Orada soracağım bir soru kafamda kaldı. Tabii. Onu burada sorayım. Siz anlatın, ben araya gireceğim.
Tabii. Tabii.
Buyurun.
Efendim bu yarışma 1990'lı yıllarda aslında Amerika'da başladı. Kaliforniya'da başladı. Kaliforniya'da yıllık yapılan toplantılarda öğrenciler bir araya gelip bu maketleri değerlendirmeye çalıştılar. Balsa eskiden beri, belki 1900 yıllardan beri bina maketlerinde kullanılan bir malzeme. Balsa ağacı.
Balsa ağacından, evet.
Balsa ağacının çıtaları kullanılan malzeme çünkü modellemeye uygun geliyor. Birbirine çok benziyor. Çıtalar yapıştırılabiliyor ve deneyler çok yapılmıştı bunda. Daha sonra tabii bilgisayar simülasyonlarıyla ve diğer sistemlerle bunlar tavsadı ama bu tekrar canlandırıldı ve biz bunu işte yaklaşık 2000 yıllı yıllardan sonra 99 depreminden sonra DASK üzerinden yapalım diye başladık ve şu anda 7.sini yapıyoruz. Her ne kadar bina tasarım yarışması, depreme dayanıklı bina tasarım yarışması ise de adı, neticede biz burada bu maketlerle binalar arasında birebir analoji kurmak kolay değil.
Hı hı.
Ama diyoruz ki biz öğrenciler bu maketleri doğru yapıp maketlerin doğru deprem davranışını doğru tespit edebilirlerse yüksek binaları, gerçek binaları doğru yapıp doğru tespit edebilirler diye.
Ya bu kadar yüksek binanın zaten deneme yıkılmaması şansı var mı? Yani o içerideki testte.
Yıkılmaması şansı çok var.
Var mı?
Çoğu yıkılmıyor tabii. Çoğu yıkılmıyor yani yıkılması.
Bir de çok dik binalar.
Yani dik olmasının sebebi becerileri biz dik binada ölçebiliyoruz.
Yatay olması <laughs> gerekiyor. Ha, o amaçla yapılıyor.
O amaçla. Yoksa ben iki katlı bina yapın desem hiçbiri yıkılmaz.
Boşa da böyle yarışma yapmaya da gerek yok diyorsun.
Bir anlamı yok. Bizim burada niyetimiz öğrencilerin bilgi seviyesini, becerilerini ölçmek, binanın deprem davranışını doğru belirleyebiliyor mu, tahmin edebiliyor mu onu bulmak. Onun için de yüksek binalar burada sadece bir araç bunu yapmak için. Yoksa öyle bir hedef göstermiyoruz biz.
Şimdi içeride, yani izleyiciler herhalde görüyordur. İçeride amfide, yani salonda bunların testlerini yapıyorsunuz.
Evet.
Aletler var. Onlar da bütün bu katılanların, kaç üniversite katıldı hocam?
Şu anda 24.
Bütün Türkiye çapında.
Bütün Türkiye çapında tabii.
Peki. Selvi Hanım'a geleceğim. O aklımda kalan soruyu sormam lazım. Kaç yıl oldu dediniz başlayalı?
Yani başlayalı herhalde şey oldu yani 8 yıl 9 yıl oldu.
8 yıl.
Evet.
Şimdi bu 9 yılın sonunda geldiğimizde mesela bu öğrencilerden içlerinde hiç bina yapan, yani artık icraata geçiren oldu mu bu maketin dışında?
Ya mutlaka olmuştur. Ondan eminim ama ben şunu biliyorum ki yani bu öğrencilerin bir kısmı mesela Amerika'da yurt dışında üniversiteye müracaat ediyorlar master doktora yapmak için. Onların referanslarında burada binaların yıkılmadığını <laughs> yazdıklarını biliyorum.
Ha, bayağı geçerli bir şey.
Yani yurt dışında geçerli bir referans bu tabii.
Peki.
Ama bina yaptıklarına da eminim.